Yaklaşık olarak 1 kilometre uzunluğunda, yer yer 200 metre genişliğinde, zeminden işte 80-100 metreye kadar varan yüksekliğe sahip Bol Dağları'nın batı ucuna kurulmuş olan bir kale. 1961 yılında Profesör Doktor Afif Erzen tarafından arkeolojik kazılar başlıyor. 86 yılına kadar kesintisiz devam ediyor. Aradan kısa bir ara veriliyor. 2014 yılından itibaren de bizim başkanlığımızda halen devam etmekte. Yaklaşık olarak 35 yıldan beri kesintisiz devam eden arkeolojik kazı. Önemi şundan kaynaklanıyor. Özellikle Gürpınar Ovası'nın ortasına kurulmuş olan kale hem tahıl ambarı hem de Kuzeybatı İran'a, yani Urmiye bölgesine giden yol güzergahları üzerinde kurulmuş önemli kalelerden bir tanesi. Çavuştepe Kalesi'ndeki yaklaşık olarak 1961'den işte 2023 yılına kadar özellikle 1000'e yakın, 1000'in de belki de üzerinde tarihi eser Van Müzesi'ne kazandırılmış bulunmakta.
Neyse.
Burada yaşayanların yani mezarlığı olarak tabir edebileceğimiz bölümde biz arkeolojik kazılara başladık ki bu da özellikle Urartuların, daha doğrusu hem Urartuların hem de burada yaşamış olan Çavuştepe Kalesi'nde yaşamış olan Urartulu halkın ölü gömme adetleri hakkında bize de çok önemli bilgiler sundu. Arkeolojik veriler açısından hem de buluntu açısından da çok önemli verilere sahip olduk. Kültürüyle alakalı ölü kültürüyle, ölü gelenekleri, adetleri, gömme gelenekleri hakkında da çok önemli bilgilere sahip olmuş olduk. Ve şimdiye kadar kazılmış olan en önemli Urartu nekropollerinin başında geliyor. Bu kadar çünkü neden önemli? Önemi şundan kaynaklanıyor. Birincisi hem ölü gömme adetlerinin hem yakarak dediğimiz yani kremasyon dediğimiz hem de inhumasyon dediğimiz yani yakmadan ceset şeklinde gömü geleneğini burada görüyoruz. Bununla birlikte mezar tipleri nasıl? Küpün içerisine konuluyor. Hoker tarzında sanduka tipinde yapılıyor. Örme oda şeklinde gömüler gerçekleştirilebiliyor ki bunların hepsini bir arada bir yerde bulunması Urartu'daki özellikle dini hoşgörünün ya da şöyle de diyebiliriz, Urartu'daki insanların iki türlü aynı anda yaşayan insanların bir kısmı kendini yakarak gömüyor, bir kısmı ise inhumasyon dediğimiz yani ceset şeklinde, gömü şeklinde yapmasından kaynaklanıyor.
Şunu alayım mı şuradan bak şunlarını, o bizim seramikler, buradan çıkan seramikleri.
Çavuştepe Kalesi'nden nadir olacak Urartu döneminin nadir eserlerini buluntularını Van Müzesi'nde zaten kanun kapsamında da yapılan arkeolojik kazılardaki eserlerin hepsi müzeye teslim ediliyor. Müzede Çavuştepe diye bir bölüm yer alıyor ki burada gerçekten o nadide eserleri işte at koşun parçalarından takılarına, mühürlerine varıncaya kadar, sosyal yaşantıdaki özellikle statüyü gösteren mühürlere varıncaya kadar pek çok eseri o bölümde görmemiz mümkün. Bize Çavuştepe Nekropoli'ndeki en önemli verilerden bir tanesi şuydu özellikle, şimdiye kadar çok fazla bilgimiz olmayan kadın iskeletleri üzerinde özellikle birli, ikili, üçlüye varacak kadar mühürlerin gelmesi. Mühür demek onaylamak demek, tasdik etmek demek, bir statü göstergesi özellikle eski çağda. Bu da bize şunu gösteriyor, kadınların özellikle Urartu dünyasında çok önemli bir yere sahip olduğunu da bize göstermiş oldu.
Tamamen ya o bir şeyde
Çünkü malzeme devam ettiği için şuradaki şey.